Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuymak yapacağız. Şefimiz de burada.
Merhabalar.
Kuymaklarımız. İzliyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bugün size kuymak tarifini vereceğim. Bildiğiniz gibi ben Karadenizliyim. Artvinliyim. Annemin e, yaptığı tariften size vermek istiyorum. Ee, arkadaşlarım da kuymak tarifini hevesle bekliyorlar. Şimdi size malzemelerimi saymak istiyorum. Bir miktar hakiki tereyağı. Annemin tarifine göre açıklayacağım arkadaşlar. Benim e, bu tariflerim her zaman da söylediğim gibi yani e, göz kararı. iki yemek kaşığı kadar un, bir miktar su, bir miktar kaşar. Arkadaşlar çocuklarım e, kaşarlı olunca daha çok seviyorlar. Yani e, çocukların hevesini kırmamak için sırf yesinler diye ben kaşar ekliyorum. Tabii sizin arzunuza kalmış. E, bu da kuymaklık peynirimiz. Bizim memleketimizin peyniri özel geldi. Eşim oraya gitmişti Artvin'e. Artvin'den doğal organik olarak ev yapımı sipariş üzerine alıp getirdi. Arkadaşlar bir de ben e, yoğurt mayalarken sütün kaymağını ayırıp biriktiriyorum kuymak için. Bir miktar da kuymak için doğal e, kaymağımız var. Evet arkadaşlar, e, malzemelerimizi söylemiştik. Şimdi ilk etapta ben tereyağını eritiyorum. Tereyağımızı çok yakmayacak şekilde eriteceğiz. Yalnız e, tavamızın tamamen kuru olmasını emin olalım. E, tereyağıyla tek yapınca biraz ağır oluyor. O yüzden ben hafif zeytinyağı ekliyorum. Tereyağlarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Evet. Yağlarımız güzelce eriyecek. Evet, yağ erirken biz diğer tarafta e, malzemelerimizi karıştıralım, hazırlayalım. Öncelikle ben olmazsa olmazı Artvin Ardanuç yöresinde eşim gitti memleketi. Oradan organik getirdiği kuymaklık peynirimi alıyorum. Daha sonra çocuklarım sevdiği için kaşarımı ekliyorum. Arkadaşlar kaşar eklediğimiz zaman Pardon. Arkadaşlar, e, kaşar eklediğimiz zaman kuymağımız daha güzel lezzet kazanıyor. Çocuklarım da seviyor. Artı hani böyle, e, yerken de sünebiliyor. Onu yaptıkları da göreceksiniz. Yani zevkinize kalmış bir şey. Evet, e, kaymağımızı da ekliyoruz. Bir, iki yemek kaşığı kadar unumuz var. Onu da ekledik. Evet, bir miktar da suyumuz var. Bu arada ben kaymakları, e, süt alıp yoğurt mayaladıkça buzlukta bekletip biriktiriyorum sırf kuymak yapabilmek için arkadaşlar. Size de öneririm. Hem doğal oluyor hem lezzetli oluyor. Bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer taraftan tereyağımız da eridi. Çok ağır olmaması için ben zeytinyağı da kattım. Sizin tercihinize kalmış tabii ki. Sırf tereyağından yapan arkadaşlarım da var. Ee, tereyağımız birazcık oh, mis kokusu ortaya çıkana kadar eriyecek ve oldu arkadaşlar. O mis gibi kokusu burnumuza geliyor. Size de yapmanızı öneririm. Hatta yaptıktan sonra yorumlarınızı da almak istiyorum arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Evet arkadaşlar, e, biz tereyağını herkese ayrı ayrı servis yapmak için kaselere alıyoruz. Yani dört kişiyiz ailede. Herkese ayrı bir servis kasesi açıyoruz arkadaşlar. Tereyağımızı herkese ayrı bir şekilde eşit olmaya çalışarak bölüşüyoruz. Kulakları çınlasın canım babam kuymağı çok sever. Özellikle tereyağını bandıra bandıra ekmeğini yemeye bayılır. Canım babam benim. Her hafta bizim e, cumartesi günleri kuymak günümüzdür arkadaşlar. Bunu rahmetli Sümer amcam vardı. Hep e, bahsediyor <laughs> diyeceksiniz ama o kadar yemeği seven bir insandı ki yemek kültürü muhteşemdi. E, o çok severdi. Genelde her cumartesi kuymak günü olduğunu bilirdi. E, bir arada olmadığımız zamanlar nur içinde yatsın bizi arar. Kuymak yaptınız mı, yediniz mi falan diye sorardı. O bile öğrenmişti yani, çok severdi o da. O geldikçe de yapardık. Evet arkadaşlar, tavanın dibinde bir miktar e, ben kuymağı, kuymağı yapabilmek için tereyağı bırakı, bırakıyorum yapışmaması için.
Ee, diğer aşamaya geçiriyor, geçiyoruz. Şimdi bütün malzemeleri iyice karıştırmıştık. Bu, bu malzemelerimi yavaşça tavamın içerisine alıyorum. Ocağımızı yakalım. Kasemi de güzelce malzemeleri karışsın diyerekten su ekleyip getirdim arkadaşlar. Şimdi sürekli karıştırmamız gerekiyor. Kaşarlarımızın ve peynirlerimizin, unumuzun eriyerek birbiriyle özleşmesi lazım. Arkadaşlar benim oğlum kuymağa bayılır. Özellikle kulakları çınlasın annem olduğu zaman anneanneciğim senin kuymağını çok özledim, kuymak yapar mısın der. Bazen annem ne yapayım oğlum diye sorduğunda da anneanne kuymak yapar mısın der. Annem, canım annem benim, ne kadar sever torunları, yeter ki yesin diyerekten yaparlar. Gerçi benim oğlum sağ olsun e, <laughs> benim yaptıklarımdan ziyade e, çevredekilerin yaptıklarını daha çok beğeniyor. Mesela anne, anneannem daha güzel kuymak yapıyor der. Mesela kulakları çınlasın Hacer ablam vardır. Benim e, manevi ablam. Aa, anne Hacer teyzem işte gözlemeyi çok güzel yapıyor. Sen onun gibi yapamıyorsun der. Kulakları çınlasın Yeter teyzemiz vardır. Ürkmez'de. <clears throat> Çocuklarımın babaannesi sağ olsun bize orada babaannelik yaptı. Asla e, gurbette olduğumuzu, yalnız olduğumuzu hissettirmedi. Pişi kokusu geldiği zaman gider babaannesinin kapısını çalardı. Babaanne sen pişi mi yaptın derdi. <laughs> O kadar samimi ve içten dostluklarımız vardı. Hala görüşürüz. Sağ olsunlar, çok iyi insanlardır. Çok iyi dostluklar kazandık. Tabii e, <clears throat> böyle dostlukları kazanabilmek çok zor. İyi ki varlar. Buradan hepsine sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ayrıca e, Yeter teyzem, pardon şuraya bir şey karışmış, peynirden olabilir arkadaşlar. Ben onu hemen alıyorum. Ee, yorumlarda da belki görmüşsünüzdür. Kulakları çınlasın Yeter teyzem kuymak tarifini istediğini söylemiş Tekiner amcamın. Bugün onlara e, selamlarımı söylüyorum, saygılarımı sunuyorum. Ve bakın arkadaşlar, kuymağımızı kaşarlarımız eridikçe ve sürekli karıştıkça gördüğünüz gibi özleşiyor ve sünüyor.
Sık sık karıştırıyoruz. Unumuzun çiğsi tadı ve kokusu olmaması için biraz pişirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi peynirlerimiz eridi. Eridikçe unla özleşti. Sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Bizim Karadeniz kahvaltılarında kuymağımız olmazsa olmazımızdır. Genelde e, kahvaltıda kuymak tercih ederiz. Diğer tabii e, severek yapılan tariflerimiz de vardır ama benim çocuklarım en çok kuymağı seviyorlar. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Siz de yapıp deneyebilirsiniz. Bakın gayet güzel özleşiyor.
Tamam.
Oldu mu? Şimdi kaseleri alacağım.
Durdurmadım anne.
Niye?
Devam ediyor şu an.
Öyle mi? <laughs> Kaseleri alıyorum şimdi arkadaşlar.
Evet.
Bence pişti. Bakın özleşti. Bütün peynirimiz e, eridi. Daha sonra unumuz özleşti ve mis gibi kokusu geliyor.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor.
Evet, mis gibi kokusu da oluştu. Evet arkadaşlar, tereyağlarımızı kaselerimize almıştık, servis kaselerimize. Şimdi nasıl servis yapacağız? Size göstereceğim arkadaşlar. Yani ayrı ayrı kaseleri aldığımızda herkes daha rahat yiyor. Ee, daha servisi sunumu her bakımdan rahat oluyor. Ben böyle seviyorum. Ama bazı arkadaşlarımız e, direkt servis kasesini alarak da e, servis yapabiliyor. Tabii tercih size kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde sunum yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kuymağımız hazır. Ben kaselerimi alıyorum. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar güzel sünüyor. Tabii bu şu an sıcak olduğu için e,
Anne çok havadan.
daha fazla sunmuyor. Sünmedi.
Güzel.
Eşit bir şekilde olsun istiyorum. Annem kuymak yaptığı zaman kulakları çınlasın canım babam. Tavanın dibini sıyırmayı bayılırdı. En güzel yeri burası kızım, tadını bilseniz derdi. Canım babam benim. Buradan herkese selam ve saygılar sunuyorum. Özellikle anneciğime, babacığıma. Sizleri çok özledim. Evet arkadaşlar, birer kaşık daha ekleyebiliriz.
Farkındaysanız e, gitgide katılaşmaya başlıyor. Peynirimiz hani e, donmaya başlıyor. O yüzden kuymağımızı ne kadar çabuk sunum yapar, servis yaparsak lezzeti, kıvamı da o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü bekledikçe donabiliyor. Donduğu takdirde de e, yani bu sıcakken yendiği lezzeti, tadı vermiyor yani. O yüzden size sıcakken yemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu da ziyan olmasın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel bir kıvam aldı. Evet, bunu da sıyırmak için oğluşuma ayırıyorum. Şimdi kaselerimi, pardon, e, bir kaşık yardımıyla şöyle üzerine tereyağlarımızı da güzelce süslemek istiyorum. Evet arkadaşlar, tereyağlarımız da sunuma hazır oldu. Evet, kuymaklarımız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Deneyip tariflerimi yorum atarsanız, abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı unutmayın.